Bugün neredeyim biliyor musun? Sanırım kırık bir kalbin ortasındayım. Yarım kalmış bir aşkın eşiğindeyim. Batmak üzere olan bir geminin tam ortasındayım. Bugün neredeyim bilmiyorum. Ama sana yakın bir yerdeyim. Gitmekle kalmak arasındayım. Sevgimin talan olduğu sokaktayım. Boğazım düğüm, gözlerim boğuk, sözlerim kısa, nefesim kesik. Bağrımda bir ateş yakmış yıkmış. Bende, benden bir şey bırakmamış. Cennet ile cehennem arasındayım. Kalbim ise kor ateşler içinde. Sensizliğin verdiği acıyla. Bugün neredeyim biliyor musun? Bıraktığın yerdeyim. Kor ateşler içindeyim.